Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda AutoCAD komutlarına klavyeden farklı kısa yollar atamayı göstereceğim. Şimdi Home sekmesinin ilerisinde Manage sekmesi var. Burada Edit Aliases kısmını açıyoruz. Şöyle bir pencere geliyor. Bu pencereden aşağı doğru indiğimizde AutoCAD komutlarının kısa yolları ve komutlarını görüyoruz. Burada istediğimiz kısa yola kendimiz klavyeden tuş atayabiliriz. Niçin böyle bir şeye ihtiyaç duyuyoruz? Daha hızlı çizim yapabilmek için bazı kısa yolları değiştirmek gerekebilir. Mesela bazı kısa yollar çok uzun. Buraya bakarsanız eğer 4 harfli, 5-6 harfli kısa yollar var. Bunlara uygun bir tabii burada olmayan kısa yollardan olması gerekiyor. Tuş atarsanız eğer sizin için size daha kolaylık sağlayacaktır. Ben en bilinen komutu değiştireceğim. Sadece nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Line'a bir isim verelim. Tabii bu uzun yol olmuş oluyor arkadaşlar. Sadece nasıl yapıldığını görmeniz açısından bunu yaptım. Şimdi kaydet diyoruz. Buradan kapattığımız zaman kaydet diyoruz. Şimdi AutoCAD'i bir açıp kapatmamız gerekiyor. Aslında bunun bir kısa yolu da vardı. Yani açıp kapatmaya gerek olmadan. Evet, açalım. Şimdi bakın ismi evet, Türkçe karakter kullanmamak gerekiyor arkadaşlar. Onu da görmüş olduk buradan. Edit Aliases kısmına aşağıya doğru inelim. Buraya başka bir şey yazayım. Evet, kaydediyorum. Şimdi açıp kapatıyorum AutoCAD'i tekrardan.
Evet, mimar yazmıştım. Tabii Türkçe karakter kullanmadan line'ın yerine burada bakın çıktı. Line olarak kullanabiliriz. Bir örnek daha yapalım. Copy komutu ve copy komutuna şöyle mesela şu PY kısmını yazalım. Evet, kaydet diyorum. Evet, şimdi PY yazdığımda bakın copy komutu aktif olmuş oluyor. PY copy olarak kullanıyorum. Tabii önceki komutlar, önceki kısa yollar kaybolmuyor. Aynen duruyor arkadaşlar. Sadece bu sizin yapacağınız kendinizin rahatça ulaşabileceği, kolay kolay kullanım sağlayan bazı tuşları belirleyerek bazı komutlara atayabilirsiniz. Daha hızlı çizim, daha rahat çizim yapmanızı sağlar. Yani önceki kısa yollar duracak. Sizin yapacağınız, atayacağınız ikinci bir kısa yol olmuş olacak. İnşallah işinize yarar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.